Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün puf puf kabaran harika bir mayalı poğaça yapacağız. Bu poğaça için şu malzemelere ihtiyacımız var. 400 mililitre yani 2 su bardağı kadar süte ihtiyacımız var. Bir yumurta, bu yumurtanın sarısını ve akını ayırıyoruz. Hamurumuzda akını kullanacağız. Sarısını daha sonra poğaçanın üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ilık bir bardak su, bir bardak sıvı yağ, zeytinyağı da olabilir, ayçiçek yağı da olabilir. Ben burada zeytinyağı kullandım, sızma zeytinyağı. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar tuz ve yarım paket yaş mayaya ihtiyacımız var. Tüm bu malzemeleri hamuru yoğuracağımız kabın içerisine alıyoruz ve çırpıyoruz. Mayamızı ve şekerimizi süt ve su karışımımızın içerisinde iyice erittik. Şimdi bunun içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve bir yumurtamız vardı. Bu yumurtanın sarısını daha sonra üzerine sürmek için ayırdık ve bu yumurta akını da ekliyoruz karışımımıza. Yine biraz çırpıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuz miktarı değişken olabilir kişinin damak zevkine göre ama normal kararda bir poğaça için bir tatlı kaşığı yeterli oluyor. Bunu da karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu alabiliriz. Un miktarını ben ölçü olarak vermiyorum. Çünkü her un markasında farklı bir ölçü olabilir. 1-2 fincan şeklinde ekleyerek yoğurarak devam edeceğiz. Elimize yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz lazım. Bunu çıkaralım artık içinden. Yumuşak kıvamlı, elimize yapışacak kıvamda bir hamur elde ediyoruz. Dediğim gibi unumuzu tek seferde katmadık. Yoğurdukça kıvamını tutturana kadar unumuzu eklemeye devam ediyoruz.
Hamurumuzu 10 dakika yoğurduk. Bu şekilde ele biraz yapışan, çok sert olmayan bir hamur elde ettik. Bu hamurumuzu şimdi bir streç filmle kapatıp hamurun iki katına çıkmasını bekleyeceğiz. Sonrasında da poğaçalarımızı şekillendirmeye başlayacağız. Streç filmle kapatıyoruz ve ılık bir ortamda hamur kabarıp iki katına çıkıncaya kadar bekliyoruz. Hamurumuz mayalandı. 2 saat boyunca ılık bir ortamda bu şekilde mayalandı. Şimdi hamurumuza şekil verebiliriz. Bunun için yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye hamurdan aldığımız ceviz büyüklüğünde, belki biraz daha büyük de olabilir, parçaları yerleştiriyoruz. Bu şekilde hamurdan ceviz büyüklüğünde veya mandalina büyüklüğünde poğaçanın boyutlarını siz tercih edebilirsiniz. Parçaları alıp bunları fırın tepsimize yaydığımız yağlı kağıt üzerine yerleştiriyoruz. Aralara biraz boşluk bırakmanızı öneririm. Çünkü tepsi mayası için bir süre daha bekleyeceğiz. Bu arada da yine hamurlarımız kabarmaya devam edecekler. Tüm hamuru bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Hamurumuzdan kopardığımız ceviz büyüklüğündeki bezeleri tepsimize yerleştiriyoruz. Ben bu poğaçada herhangi bir şekilde iç malzemesi, iç harcı kullanmıyorum. Çünkü daha az kabardığını gördüm o şekilde denediğimde. Böyle yapınca poğaçalarımız çok daha yumuşak ve kabarık oluyor. Daha lezzetli oluyor. Daha sonrasında bunların içini piştikten sonra İstediğimiz harçla doldurabiliriz. Poğaçalarımızı tepsi mayası için bir yarım saat daha beklettik. Şekil verdikten sonra yine ılık bir ortamda, ben genellikle fırının içinde bekletiyorum. Yarım saat kadar daha beklettim ve sonuçta biraz daha kabardı poğaçalarım. Şimdi onların üzerine daha önce ayırdığımız yumurta sarılarını süreceğiz. Tek tek. Ve 175-180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Fırından çıkardıktan sonra üzerine bir mutfak örtüsü örtüp bekletirsek poğaçalarımız çok daha yumuşak ve çok daha güzel oluyorlar. Bunu da denemenizi öneririm. Şimdi tüm poğaçalarımızı yumurta sarısıyla buluşturalım ve fırına verelim poğaçalarımızı. İstiyorsanız üzerine susam dökebilirsiniz. Ben bu sefer susamsız yapacağım. Bakın bezeler tepsiye ilk yerleştirdiğimize göre daha kabarık oldular. Belki de bu tarifin en önemli püf noktalarından biri poğaçaların iyice mayalanmasını beklemek. Yani tepsi mayası için sabırlı davranmak. Poğaçalarımız pişti. Üzerine bir mutfak bezi kapatıp biraz dinlendirdik. Şimdi ılıdılar. Bu poğaçaları herhangi bir şekilde ben içlerine bir harç koyup yapmıyorum. Çünkü böyle piştikleri zaman daha güzel, daha iyi kabarmış poğaçalar elde ediyorum. Fakat şimdi bunların içerisine peynir ve diğer malzemelerle dolgu yapıp o şekilde tüketeceğiz. Öncelikle ben bu şekilde bir tabakta yağlı bir beyaz peynir ezdim. Üzerine de çok az çörek otu koydum. Şurada da bir köy peyniri, domates ve biber var. Bunları da doğradım ve maydanozla da yine süsleyeceğiz. Bu arada poğaçalarımın yumuşaklığını şöyle yakından da bir göstermek istiyorum. Bakın pamuk gibi içi yumuşacık ve pişkin poğaçalar elde ettik. Bunu tüketmeden önce İçini boş hazırladığımız için poğaçaların bu şekilde bir öneride ben size bulunuyorum. Örneğin içine bir dilim köy peyniri, bir dilim domates ve biraz biberle, çok az maydanoz da ekleyebilirsiniz. Doldurarak bu şekilde servis edebilirsiniz. Gerçekten mükemmel oluyor. Aynı zamanda bu poğaçayı yine aynı şekilde kesip içerisine önceden ezdiğimiz böyle beyaz peynirden bir harç yapıyoruz. Bu harcı bu şekilde içine doldurduktan sonra şöyle biraz harcı dışına doğru taşırıyoruz. Sonrasında bunu böyle maydanoz dolu bir kabın içerisine batırarak bu şekilde peynirli maydanozlu poğaçalar da elde edebiliyoruz. Ama inanın bu poğaçaların bu şekilde sade tüketilmesi bile oldukça lezzetli. Dediğim gibi yumuşacık, hemen bayatlamayan bir poğaça. Eğer bu poğaçaları soğuduktan sonra bir buzdolabı poşetine yerleştirip buzluğa atarsanız haftalarca bekleyebiliyor. Çıkardığınız zaman oda sıcaklığında buzlarının çözülmesini bekleyebilirsiniz. Ya da mikrodalga fırında ısıtabilirsiniz. Yine aynı yumuşaklıkta, aynı güzellikte poğaçalar elde ediyorsunuz. Ben deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.